Gençlerbirliği Süper Lig'e Samsunspor mağlubiyetiyle başladı. Bu maçla ilgili neler söylersiniz?
Yani çok kötü bir mağlubiyet oldu Gençlerbirliği adına. Çünkü büyük umutlarla lige çıktılar. Geçen sene imkansızı başardılar teknik direktör Hüseyin Eroğlu yönetiminde. Ama bu sezona baktığımızda halen gecikmiş transferler, halen olunamamış bir takım var. Çünkü oyun anlamında baktığımızda Hüseyin Eroğlu yeni bir taktik deniyor. Bu taktik de henüz oturmamış. Eğer bu şekilde bir devamlılık sağlanırsa Hüseyin Hoca'nın tahtı 3. 4. 5. haftalardan sonra sallanmaya başlayabilir. Çünkü Hüseyin Eroğlu'nun da ilk defa bir Süper Lig deneyimi olacak. Daha önce bir 5-6 maçlık deneyimi olmuştu fakat ilk defa böyle bir solukla başladı. Aldı takımı, yükseltti. Daha önce Samsunspor'la aynı şekilde lige başlamıştı. Samsunspor başındayken 5-6 maç kötü gidince Hüseyin Hoca ile yollar ayrılmıştı. Bu sezonda aynı şeyler olabilir. Hüseyin Hoca'nın biraz daha cüretkar davranması gerekiyor. Yönetime baskı yapması gerekiyor. Halen eksik oyuncular var. Halen eksik bölgeler var. Samsunspor'a baktığımızda Samsunspor da kötü bir oyun sergilemişti. Onlar da geçen senenin çok uzağında bir performans sergilediler. Kötü bir Samsunspor'a karşı Gençlerbirliği de kötü bir performans sergileyerek 2-1 mağlup oldu. Dakika 88'de ilk şutunu çektiler. Bu da gol oldu zaten. Bu golü de Metehan attı. Metehan'ın da Süper Lig kariyerindeki ilk golü oldu. Yani Gençlerbirliği gibi bir takımın 88 dakika boyunca şut çekememesi ne demek? Hüseyin Hoca'nın daha erken müdahalelerde bulunması gerekiyordu. Yani bu takım yaklaşık olarak 1-2 aydır hazırlık sürecinden geçiyor zaten. Eskiden birinci ligde oynadığı takımın aynısı hemen hemen birkaç tane oyuncu gönderildi. Yerine eklemeler oldu. Daha çok fazla çalışması gereken yol var Gençlerbirliği'nin. Samsunspor mağlubiyeti bir ders olsun. Önlerindeki Antalya maçında umarım orada yaptıkları hataları yapmazlar. Daha iyi bir Gençlerbirliği izleriz.
Gençlerbirliği cumartesi günü Antalyaspor'la karşı karşıya gelecek. Sizce maç sonucu nasıl olur?
Şimdi Antalyaspor güçlü bir takım. Güçlü bir takım oldu. Başındaki isim Emre Belözoğlu. Onun da daha yolun başında bir teknik direktör aslında ama futbol kapasitesi olarak çok da geride bir isim değil. Ne kadar Hüseyin Eroğlu'nun futbol bilgisi yüksekse Emre Belözoğlu da en az o kapasitede. Ama Hüseyin Eroğlu burada birazcık daha tecrübeli bir isim. Tecrübesini konuşturursa eğer burada Emre Belözoğlu'nu alt edebilir. Ama Emre Belözoğlu elindeki oyuncuları kullanabilirse, çünkü Gençlerbirliği'ne baktığımızda henüz Onyekuru hazır değil. Forvetleri yok, sağ kanatlarında bir isim yok. Burada Emre Belözoğlu'nun takımına baktığımızda birçok oyuncusu gelmiş durumda ve birçok oyuncusu hazır durumda. Emre Belözoğlu'nun yönetimindeki Antalyaspor lige zaten galibiyetle başladı. Burada Gençlerbirliği'nin işi çok zor. Taraftarının önünde oynayacak. Fakat henüz takım olamamışlar. Sen takım olamadığın takdirde karşındaki takım senden bir tık daha iyi oynasa bile seni yenebilir. Burada yönetime çok büyük iş düşüyor. Artık oyunculara prim mi verirler, oyunculara özel konuşma mı yaparlar bilmiyorum ama Antalyaspor maçı kritik. Hüseyin Hoca için de çok kritik. Yani burada olası bir mağlubiyet taraftarlar arasında Hüseyin Hoca ile ilgili sallantılar çıkacak. Hani olmuyor, başaramadı, yine istifa mı etse böyle devam edilmez tarzında şeyler çıkacak. Ama taraftarın unutmaması gereken bir şey var. Bu takım bu kadar kötüyse burada yönetimin payı çok büyük. Çünkü Hüseyin Hoca hali hazırda bir transfer listesi vermiştir. Burada forvet, orta saha, kanat, kaleci, defans, bunlar geldiği takdirde Gençlerbirliği bir takım olabilir. Bunların hepsi bir araya gelmezse yapbozu tamamlamanın bir anlamı yok. O yüzden hem takıma hem hocaya hem de yönetime biraz daha güvenilmesi gerekiyor. Güven sağlandığı takdirde, eksik noktalar tamamlandığında güzel şeyler olacaktır. Yani maçı da şöyle söyleyeyim. Ben bu maçta beraberlik görüyorum. İki tarafında bir ağır bastığını düşünmüyorum. Buradan bir beraberlik çıkar. Gençlerbirliği de bir tık umutlanır. Bir sonraki haftada inşallah galibiyetle taçlandırır. Bir çıkışa geçerler diyeyim.
Gençlerbirliği transfer noktasında ne durumda, hangi bölgelere transfer gelecek?
Şimdi Gençlerbirliği'nde aslında benim fikrimce 4-5 tane daha transfere ihtiyacı var. Şimdi kaleci transferi yaptı fakat bence yeterli olduğunu düşünmüyorum. En son bütün transferler bittiğinde opsiyon olarak bir kaleci transferi daha yapılabilir belki. Ama onun dışında kesin olarak bir forvet transferi, bir sağ kanat transferi, 10 numaraya bir transfer. Bence sol kanata bir isim daha transfer edilebilir. Çünkü Onyekuru'yu transfer ettiler. Onyekuru dediğimiz isim birazcık sorunlu bir isim. Yani çok iyi yönetilemediği takdirde çok fazla bocalayabilecek bir isim. Burada Onyekuru'yu çok iyi bir şekilde yedekleyecek ve arkasından forma rekabeti oluşturacak bir ismin de gelmesi gerekiyor. İsimler şöyle: Seko Koita ismi çıktı ve Mbaye Niang isimleri çıktı. Ben bunları araştırdığımda yönetimin bu transferler konusunda oyuncuların takımıyla görüşme halinde olduğu bilgisine ulaştım. Oyuncuların forma giydiği takımlar birazcık daha fazla para kazanabilmek için Gençlerbirliği yönetiminin elini birazcık zorlaştırdığını öğrendim. Muleka transferi vardı. Muleka'ya Gençler Birliği'nin şu anda hiçbir ilgisi yok. Bu transferden vazgeçip Mbaye Niang ve Seko Koita isimlerine yöneldikleri bilgisini aldım. Can Keleş ismi var. İlgilendiği bilgileri çıkmıştı. Gençler Birliği'nin şu noktada bir ilgisi bulunmuyor. Yani bir teklifte bulunmadı. Önümüzdeki süreçte belki ilgisi bulunabilir. Çünkü transfer Önü açık bir süreç. Her an her oyuncuya ilgide olabilir veya teklif olabilir. Ama Gençlerbirliği'nin en az 4 tane daha transfere ihtiyacı var. Forvet, sağ kanat, sol kanat, orta saha ve bence bir kaleci daha, burada genç potansiyelli bir isim gelip forma rekabetinde formayı alabilir.
medyaankara.com.